Boyun arterleriyle devam edelim. Truncus brachiocephalicus, Arteria subclavia dextra, Arteria carotis communis sinistra, Arteria subclavia sinistra, Arteria thoracica interna, Truncus thoracervicalis, Truncus costocervicalis, Arteria vertebralis. Arteria carotis communis geliyor. Externa ve interna olarak iki dal veriyor. Externadan çıkanlar Arteria thyroidea superior, Arteria laryngea superior, Arteria linguinalis, Arteria temporalis superficialis, Arteria occipitalis, Arteria facialis. Burada da Arteria maxillaris. Diğer maketimizde de görelim. Arteria thyroidea superior, Arteria laryngea superior, Arteria linguinalis, Arteria facialis, Arteria occipitalis, Arteria temporalis superficialis, Arteria maxillaris, Arteria meningea media. En çok beyin kanamalarının yaşandığı arterdir. Arteria alveolaris inferior, Arteria alveolaris superior, Arteria infraorbitalis. Evet arkadaşlar, kol sinirleriyle devam ediyoruz. Fasciculus lateralis, Fasciculus posterior, Fasciculus medialis. Şöyle maketimiz çok uygun değil. Nervus musculocutaneus. Nervus radialis kası delerek giriyor. Nervus ulnaris, Nervus medianus, Nervus radialis, Nervus cutaneus brachii posterior, Nervus radialis geldi ve iki dal verecek. Nervus ramus profundus, ramus superficialis. Nervus ulnaris, nervus medianus, nervus interosseus anterior.
Arcus aorta, Truncus brachiocephalicus, Arteria carotis communis sinistra, Arteria subclavia sinistra, Aort descendens, diyaframla birlikte abdomen aort olarak devam ediyor. Truncus coeliacus, Arteria mesenterica superior, Arteria mesenterica inferior, Arteria renalis sinistra, Arteria renalis dextra, Arteria suprarenalis sinistra. Diğer tarafta göremiyoruz çok net. Arteria sacralis mediana. Şuradan bakalım. Arteria iliaca externa ayrılıyor. Arteria gluteus superior, Arteria gluteus inferior. Şimdi bu makette daha iyi görürüz. Bu arada buradaki arteria femoralis. Arteria iliaca externa, interna. Gluteus superior, gluteus inferior. Arteria rectalis inferior. Arteria pudenda interna. Arteria obturatorius, nervus obturatorius ile birlikte geliyor. Arteria umbilicalis. Bu kadar. Evet arkadaşlar, kol arterleriyle devam ediyoruz. Arteria axillaris. Arteria subscapularis. Arteria circumflexa humeri posterior. Arteria circumflexa scapula. Arteria collateralis medialis. Arteria collateralis radialis. Çeviriyoruz. Arteria collateralis ulnaris superior. Arteria brachialis. Bu şekilde geliyor. Arteria radialis, Arteria ulnaris, Arteria interossea anterior, Arcus palmaris profundus. Göremediğimiz üst yüzeyinde de Arcus palmaris superficialis var. Bacak arterleriyle devam ediyoruz. Arteria iliaca externa, Arteria femoralis, Arteria circumflexa femoris lateralis, Ramus ascendens, Ramus descendens. Burada da arteria profunda femoris olarak dal verir. Çevirelim.
Arteria popliteus, Arteria superior medialis genus, Arteria superior lateralis genus, Arteria inferior lateralis genus, Arteria inferior medialis genus, Arteria tibialis posterior, Arteria tibialis anterior, Arteria fibularis, Arteria tibialis anterior'u burada görüyoruz. Burada da dorsalis pedis. Şimdi sinirlerinden kısaca bahsedelim. Burada van femoralis, vena femoralis, arteria femoralis, nervus femoralis. Nervus femoralis döndürdük. Nervus tibialis. Burada siyatik sinir adını alır. Nervus peroneus profundus. Bu şekilde tibialis devam ediyor. Çevirelim. Nervus peroneus profundus. Yan kasları innerve eden de nervus peroneus superficialis.